Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni devre futbol parası çekilişimiz bugünden itibaren başlamıştır ve ne zaman sona erecektir? on bir Aralık tarihinde sona erecektir arkadaşlar. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım arkadaşlar. Çekilişimiz arkadaşlar dediğim gibi on bir Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır ve topluluk kısmından açıklanacaktır. Kanalımıza abone olup bildirimler açıp yorumlar kısmına da katılıyorum yazın ve videomuza like atan herkes arkadaşlar çekilişimize ücretsiz bir şekilde katılabilir. Dediğim gibi iki hesaptan katılırsanız, yani farklı farklı hesaplarınızdan annenizin, babanızın veya da kendi farklı hesabınız varsa oralardan da kanalımıza abone olup bildirimleri açıp ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizler için ihtimal o kadar çok çalar arkadaşlar. Ee, o zaman hemen lafımızı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Neden bu kadar zamandır video gelmiyordu hepsini falan videomuzda söyledik arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar videomuzu geçmeden önce de videomuzun başında bir duyuru videomuzla beraber duyuru e, başlığıyla beraber karşınızdaydım. O e, duyuruyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz şu an. Yani <laughs> atlamadıysanız izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir aydır video gelmiyordu. Bunun için de hepinizden özür dilerim. Bir aydır arkadaşlar dişimi çektirdim. yirmilik dişimi çektirdim arkadaşlar. Onun için yani iki haftada kendimi anca toplayabildim. Kusura bakmayın. Bunun için de hepinizden özür dilerim. Ve bir de arkadaşlar iki hafta boyunca büyük kampanya, pardon bir ay boyunca büyük kampanyalar gelmiş. Zaten diğer haftalarda da diğer günlerde de zaten bildiğiniz üzere arkadaşlar yetiştirememiştim. Özür dilerim bunun için. Ama hemen bomba gibi bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Ve arkadaşlar bu bilgileri sadece benden alabilirsiniz. Çünkü hiçbir içerik üreticisi arkadaşlar bu bilgilere sahip olamaz ve bunları paylaşamaz. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Şimdi bu kadar iddialı konuşuyorsak madem bunların da cevabını vermek istiyorum. E, Futbol iki bin yirmi dört mobildeki arkadaşlar en büyük güncellemelerden bir tanesi bedava bir şekilde Lionel Messi'nin arkadaşlar herkese verilmesiydi. Ve bedava bir şekilde Lionel Messi kampanyanın başlamasının bir nedeni ise arkadaşlar Konami'nin, yani Lionel Messi'nin arkadaşlar Ballon d'Or hediyesini almasıydı büyük ihtimalle. Yani bu aynen buydu arkadaşlar. sekizinci Ballon d'Or hediyesini, yani Ballon d'Or ödülünü alan Konami arkadaşlar. Ee, şöyle baktığımızda da bunun da bizler arkadaşlar verdim. Lionel Messi kampanyalar başladı vesaire. Şimdi Cristiano Ronaldo kampanyalarının başlamasını zaten ben yani dört gözle bekliyordum ve Lionel Messi kampanyasıyla beraber de Cristiano Ronaldo kampanyası hakkında artık umutlar ve bilgiler arkadaşlar sırasıyla dizildi diyebiliriz. Japonya'dan, İngiltere'den, diğer ülkelerden ve diğer arkadaşlar V P N ile giriş yaptığımız Oyunlardan arkadaşlar yani e, Konami'nin resmi olduğu şekildeki oyunlar arkadaşlar. E, P E S bildiğiniz üzere Çin sürümünde var oyun. Ondan sonra Japonya'da, İngiltere'de, Avrupa'da arkadaşlar, yani bunlardan da arkadaşlar edindiğimiz bilgilere göre büyük ihtimalle Cristiano Ronaldo da arkadaşlar bedava bir şekilde verilecekmiş. Bu haberi de duyduğum için arkadaşlar hemen sizleri bilgilendirmek istedim açıkçası. Size arkadaşlar bu konu hakkındaki bilgileriniz, görüşleriniz, yorumlarınız nelerdir lütfen belirtin. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Lionel Messi kampanyasında bildiğiniz üzere bedava bir şekilde Lionel Messi top açılımları geldi vesaire ama taklı bir şekilde top açılımımızı gerçekleştirmedik. Ama bu saatten itibaren, bugünden itibaren bildiğiniz üzere arkadaşlar dev kampanyalarımız başlayacaktır. Ve bu kampanyalardan, Konami'nin bizlere yapmış olduğu açıklamalardan hepsinden arkadaşlar detaylı bir şekilde bilgilendirmeler, detaylı bir şekilde kampanya hakkında bilgiler gelecektir. Pusuda kalın derim arkadaşlar. Sizler de hatta kanalımıza abone değilseniz birazcık arkadaşlar kanalımızdaki algoritmanın da düştüğünün farkındayım. Haliyle bir aydır video yoktu. Kanalımızdan abonelikten çıkanlar oldu. Vesaire etkinlikler yaşadık, sıkıntılar yaşadık ama tekrardan karşımız, yani karşınıza geldim arkadaşlar. Allah nasip etti. Bu arada arkadaşlar okullarda bu arada kapandı. Ee, sınavlar nasıl geçti? İlk sınavları arkadaşlar bildiğiniz üzere verdik. Ondan sonra oyun bir aman <laughs> oyun diyorum. Okul kapandı. İlk sınavlar nasıl geçti arkadaşlar? Ee, liseye gidenler için, ortaokul, ilkokul vesaire bizi izleyen tüm kullanıcılar, okula giden tüm kullanıcılara sesleniyorum. Bakın Japonya. Ezeli düşmanımız diyormuşum. Şimdi oyunu Japonlar yaptığı için arkadaşlar Japonlar kendilerine çok ödül veriyor. Eskiden bak mesela bizim Türklerin, yani bizlerin yapmış olduğu oyunlar neler? Zula. Bakın Zula'yı biz yaptık. F P S oyunuydu. Arkadaşlar Zula Avrupa'ya açıldıktan sonra, yani Avrupa sunucuları açılınca Avrupa'ya o kadar, yani yabancılar o kadar çok ödül veriyordu ki Türklere vermiyordu. Şimdi de arkadaşlar Konami Japonlara, yani kendi ülkesine ödül veriyor, bizlere vermiyor. Abi ben bunu anlamak istemiyorum. Anlamak da hiç istemiyorum yani. Yani neden oluyor böyle, ben hiç akıl sır erdiremiyorum. Yani bu saçmalığa da artık Konami bir son vermesi lazım. Yani kendi ülkene veriyorsan bize de vermek zorundasın. Çünkü bizler de senin kullanıcınız. Bizler de hak ediyoruz bu ödülü. Yani bir ayrımcılık olmaması lazım diye düşünüyorum. Onun için de arkadaşlar ben Konami'nin kendi ülkesine yapmış olduğu açıklamalardan, kampanyalardan en son dakika bilgilendirmeleri hemen sizlerle paylaşıyorum. Sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir bu konuda. Şunu da belirteyim. Videomuzun başında gördüğünüz like'ın atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev e-futbol parası çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar e, bugünden itibaren başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar e, on bir Daha doğrusu on, aynen on bir Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız. Ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ha şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şu an devam eden bir kampanya var. Konami tarafından bir gol kampanyası var. Bu gol kampanyası hakkında da bilgiler gelecektir. Şu ana kadar kaç gol attık, neleri e, şey yaptık, yani neleri garantiledik. E, bunlar hakkında da bilgiler gelecektir. TikTok Samet Aydoğan Y T hesabımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Orada da bin takipçi ulaşmamıza çok çok az bir rakam kaldı. Ee, oradan da arkadaşlar bir bin takipçi ulaşırsak canlı yayınlarımıza başlayacağız arkadaşlar. Lütfen oradan da takip etmeyi lütfen, bakın tekrardan söylüyorum, lütfen unutmayın arkadaşlar. TikTok'tan girip Samet Aydoğan Y T yazarak, yazarak arkadaşlar bizleri takip edebilirsiniz bu noktada da. Bizlere destek veren tüm herkese teşekkür ederim. Hem sohbet tadında hem bilgilendirici hem de arka planda görsellerimizi arkadaşlar görüyorsunuzdur. Elimizden geldiği kadarıyla sizlere de yardımcı olacağım arkadaşlar bu konuda. Zaten biz bu işe yeni başlamadık arkadaşlar. beş yıldır. Bakın ben lise, ortaokuldan beri video çekiyorum. İnanın video çekmediğim zamanlarda o kadar çok yani kendimi boşta hissediyorum ki, ama farkındayım o zamanlarda rahatsızdım, dişim ağrıyordu vesaire ama çok şükür arkadaşlar o günleri de atlattık. Yani tam bir şey oldu, tam başlayacağım diyorum YouTube'a ama bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. E, kendi işlerim olsun, e, sizlere şey olsun ama bırakmak istemiyorum arkadaşlar bu noktada da. Elimden geldiği kadarıyla da yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah sizler de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar videolarımızı. Bu noktada da bizlere çok çok destek verenler, ücretli üyelik alan kardeşlerimiz mesela, onlara çok teşekkür ederim. Ee, ücretli üyeliklerini yenileyenlere çok teşekkür ederim. Videomuzda artık ufak ufak noktalandıralım diye düşünüyorum arkadaşlar açıkçası. Vereceğimiz bilgiler buraya kadardı. Cristiano Ronaldo kampanyası hakkında da diyeceklerimiz buraya kadardı. Cristiano Ronaldo peki ne zaman verilir? Ne zaman dağıtılır? Hepsini bir dile getirelim madem. Cristiano Ronaldo arkadaşlar büyük ihtimalle yılbaşı kampanyasında dağıtılacak. Yılbaşına zaten şurada çok az bir süre kaldı. Bakın Kasım, Aralık, Ocak. Kasım'ın da on birindeyiz arkadaşlar. Neredeyse Kasım'ı yarıladık diyebiliriz. Kasım yani bir ay sonra, bir buçuk ay sonra Ronaldo kampanyası hakkında da bilgiler çıkacaktır bu noktada da. Konami tarafından ilk önce açıklamalar gelmeden önce sızıntı bilgiler çıkar. Bu oyuncular gelecekmiş, şu oyuncular gelecekmiş diye yabancı sitelerden. Hemen zaten onlar geldiğinde ben de arkadaşlar yapmamız gerekenler, yani bu hediyelerden nasıl yararlanabiliriz, ücretsiz bir şekilde nasıl kazanabiliriz, kazanabiliriz. Hepsini detaylı bir şekilde yayınlarım. Sizler de tekrardan ve tekrardan söylüyorum, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Ama tabii ki de şu an arka planda görmüş olduğunuz Japonya'nın arkadaşlar kendine yapmış olduğu hediyeden de bahsetmeden videomuzu kapatmak istemiyorum.
Dev çekilişimizde bildiğiniz üzere dediğim gibi daha önce söylediğim gibi devam ediyor bu arada arkadaşlar. E, Japonya arkadaşlar yılbaşı kampanyasında kendine farklı bir hediye yapacakmış. Farklı bir ödül kampanyası düzenleyecekmiş. Bakalım. Bekleyip göreceğiz diyorum. Bizler de bu hediyelerden yararlanmak için kendimizi dört gözle bekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Samet Aydoğan kanalına abone olup bildirimleri açanlar bu etkinliklerden, bu hediyelerden yararlanacaktır. Gündeki videolara ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Artık arayı, yani bu arayı kapatmak istiyorum. Bildiğiniz üzere bayağıdır video gelmiyordu. Bunun için de hepinizden özür dilerim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Hepinizi tekrar tekrar öpüyorum. Bay bay.